yirmi dört Mayıs tarihinde, Süper Lig'in otuz yedinci haftasında Göztepe ile Galatasaray arasında oynanacak karşılaşma, sezonun en dikkat çekici maçlarından biri olmaya aday. İzmir'deki Gürsel Aksel Stadyumunda gerçekleşecek bu mücadele, her iki takım için de büyük önem taşıyor. Galatasaray, iki bin yirmi dört yirmi beş Süper Lig sezonunu şampiyon olarak tamamladı ve yirmi beşinci Lig şampiyonluğunu kazandı. Ayrıca Türkiye Kupası'nı da kazanarak sezonu çifte kupayla tamamladı. Tansiyon yüksek olacak. Göztepe ve Galatasaray taraftar grupları arasındaki geçmişten gelen gerilim, bu karşılaşmaya tribünler düzeyinde ciddi bir atmosfer katacak. Sarı kırmızı renkleri paylaşsalar da, bu iki camia arasındaki mesafe tribünde her zaman net olmuştur. Gürsel Aksel'de doksan dakika boyunca sloganlara, baskıya ve coşkuya sahne olacak. Galatasaray, şampiyon unvanıyla sahaya çıkarken, Göztepe ise yeniden yükseldiği Süper Lig'deki iddiasını ve tribün gücünü göstermek isteyecek. Teknik direktörlerin ideal kadrolarla sahada yer alması beklenmese de, maçın tansiyonu bunun bir hazırlık maçı olmadığını açıkça ortaya koyacak.